Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber OSM oynuyoruz. Arkadaşlar ben kaç günden beri video çekmiyorum anlıyorum arkadaşlar. Telefonumda bir tamir etme şey oldu. O yüzden çekemedim ama çekeceğim şimdi. Akşamda Tao'nun hayatı gelecek. Ve Chelsea ile başlayalım. Evet, Chelsea ile başlayalım. Sivasspor maçları da var arkadaşlar. Haydi bakalım, Chelsea'yi tıkladık arkadaşlar şu anda. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başladı. Chelsea biz tabii ki de. Giroud için şut için açıyı buldu diyor. Giroud atar bence. Giroud atamadı. Onlar geliyor. İnşallah atamazlar. Ve olmuyor. Kırmızı kart. Adamlar kırmızı kart demiş. Ve şimdi Giroud, biz gelelim artık diyoruz. Giroud çok sakin. Giroud atamadı. Giroud atamıyor. Direkten mi dönüyor? Kaleci kurtarmış. Bravo sana. <laughs> Sarı kart ve Sturt. Vinicius Junior sarı kart. Hudson Odoi. Hudson Odoi. Vurdu. Olmadı. 0-0 hala maç. Dakikalar 40. Reklamlara gittik ya, böyle bir şey yok. Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Güveniyorum ya. Vinicius Junior vur oğlum. Vinicius Junior olmadı. Bir atamadık be. Burnley'i de yenemiyorsak zaten yenemeyiz diğer adamları da. Giroud olmadı. Direkten dönmüş ya, böyle bir şey yok bu arkadaşlar. Junior şimdi. Vinicius Junior olmadı. Oğlum hep geldik atamadık ya. Hadi ya. Hadi Giroud.
Sonunda bir gol. Sonunda bir gol ya. Sonunda ya. Giroud attı, gol geldi arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Burnley karşısında. Ve 2-0 arkadaşlar. Hudson Odoi takımı gaza getirdiler. Bir dakika sonra hemen golü bulduk. İşte böyle oynayın. Vinicius Junior Giroud'ya pas attı. Giroud gole gidiyor. Giroud, Giroud ve 3-0. Giroud ile 3-0 yaptık. Giroud ile 3-0 yaptık. Evet, müdahale yok, VAR'a gittik ve gol. Evet. Ne yapıyorsunuz? Zuma sarı kart dedi. 3-0 yenmişiz zaten. Arkadaşlar gerçekten şu anda 1'de 1 yapmış olduk. Güzel yani, böyle devam ki. <laughs> Devam ki arkadaşlar. Ve 5. profesyoneldeyiz. Çık bakalım. Çık bakalım. Güzel. Abi. Masaj dur bakayım. Crivel Silva. Tamam. Kepa Arrizabalaga kalsın. Gilmo Uğur. Kante girsin. Kovacic yerine Jorginho girsin. Bunun yerine de Kovacic girsin bence. Evet. Devam ki. Werner gol. <laughs> Werner gol dedim. Arkadaşlar şimdi West Ham United karşısındayız. Antrenmanları da düzeltelim böyle. Sağ oynasın. Ben sağ arkadaşlar güçlendireceğim. Vinicius Junior. Basın odası. Gördüğünüz gibi ve sırada Sivasspor maçı. Sivasspor maçını kimle oynamışız? Fatih Karagümrük diye bir takım. Biliyorum zaten. Haydi bakalım, 2'de 2 yapmak istiyoruz tabii ki de. Sabic onlar geliyor. Çok çabuk geliyorlar. Sabo, Sabo olmadı. Direğin hemen dışında diyor. Kaleye vuracak diyor. Olmadı.
Kaleci kurtarmış. Abi bunlar ne ya? Enda vuruyor. Olmadı. Abi ne oluyor bize? Kayode hadi al Robin Yalçın vur oğlum. Sen atarsın. Robin Yalçın ve gol. Sivasspor 1-0 önde be. İlk geliriz iyi geliriz. Hadi bakayım. Onlar da şimdi gol atmasın da. Hemen 2 dakika sonra olmadı gol. Robin Yalçın'ın golüyle 1-0 önde Sivasspor. Dakikalar geçti. Ninga Kayode. Kayode kaleciyle karşı karşıya dedi. Kayode gidiyor. Kayode 2-0. Kayode'nin golüyle Sivasspor 2-0 yaptı. Ve bizi umutlandırdı Sivasspor. Hızlı bir uçum Badu India'ya vuruyor diyor. Badu India'ya olmadı. India üzülmüş olmalı diyor. Etkileyici Robin Yalçın kullanılıyor diyor. Ve 3-0. Arkadaşlar bence bu maçı geçelim. Çünkü imkansız geri dönmeleri. Geç diyelim ve geç diyelim. 6-0 yenmişiz arkadaşlar. Abi 6-0 ne? Değil mi? 6-0 ne? Değil mi Aslan?
Evet.
Arkadaşlar o ve Aslan da izliyor. 6-0 yenmişiz lan. Oğlum deli mi? Arkadaşlar bu arada Aslan da yeni Malatya 1-1 berabere kaldı o da. Erzurumlu. Değil mi?
Evet.
Lan oğlum evinde miydin deplasmanda mıydın?
Deplasman.
Ha, iyi. Arkadaşlar şimdi Rize maçımız var. İyi arkadaşlar ya. Akşam gelir zaten Taylan'ın hayatını kaç aydır çekmiyoruz lan. Değil mi?
Evet.
Çekeriz ya. Neyse hadi bakalım. Ya Tabari falan var. Jorge Felix. Güzel. Arkadaşlar şimdi bütün maçları geçmem lazım çünkü depolama az. Atletico Madrid maçı. Bu maçı geçemem abi ben. Bu maçı geçemem. Abi. Hadi Neymar kaleciyle karşı karşıya arkadaşlar. Sevilla'yız biz tabii. Haydi Neymar. Suppa Neymar olmadı Neymar. Yakışmadı Neymar. Kaleci tutmuş. Walker, Carrasco sadece dokunmalı diyor. Olmadı. Ancak direkten döndü. Biz gelelim artık. Oha Sterling'i falan var abi.
Hermoso rakibini çalımlıyor ve Joao Felix'e verdi. Joao Felix atacak mı? Attı tabii ki de. 1-0 önde Atletico Madrid. Geç diyelim bakalım. 1-1 bitmiş maç. Maç 1-1 bitmiş arkadaşlar. Helal olsun be. Helal olsun benim koçlarıma. Bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Bu kadar ya. Nasıl az değinliğimle berabere kalmışım? Bir git. O koskoca Atletico Madrid yendim ya. Ay işte berabere kaldık ya, daha ne istiyorsunuz? Abi vallahi çok şaşırdım. Şimdi Fernando Guedes. Güzel. Şimdi dizilişlere girelim. Tamam, hiçbiri yorgun değil. Devam ki. Ve Beşiktaş maçımız. Kayserispor'la maçımız 3-0 yenmişiz tabii ki de. Bak bunda bile yoktu. Ve Aslan'a bakalım mı bakalım. Kaybetmiş misin yenmiş misin diye. Arkadaşlar Aslan Antalyaspor. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Neler neler göreceğiz şimdi. Bakalım mı bakalım mı? Bakalım mı? Yenilirsen püh sana. Bence yenmişsindir. Sence?
Bence de.
Haydi bakalım. Suppa Neymar diyoruz. Ve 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 ve. Dırırırı. Oha 4-0 yenmiş lan çocuk. Ezmi seçmiş. Yalnız arkadaşlar Larin sakatlandı ya. Nasıl sakat oyuncu yok? Avukatla ilgili mi? Ha iyi o zaman. Larin çünkü sakatlanmıştı arkadaşlar. Oo Başakşehir'li maçımız. Ben oyuncularımı saklamıştım arkadaşlar sonra. İyi ki de saklamışım bakın. Ersin falan var. Evet. Bir de ben ezik kadromla yenmişim ya. Böyle bir nubluk göremiyorum. Evet. Diziliş. Tabii yorulun yorulun. Sıkıntı yok. Bakın Gezal var. Abubakar Alena Bakar var. Larin bu maç oynasın. Larin bence iyidir. Vida. Sonra efendime söyleyeyim Montero. Sonra efendime söyleyeyim Rosir. Efendime söyleyeyim N'Sakala. Rosier'in yerine videoyu koyduk mu tam olacak. Okey.
Joseph. Doğukan'ın yerine de Doğukan Tököz. Arkadaşlar gördünüz mü? Taktik yaptım yani. Çünkü Başakşehir'i zor yeneriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı, değil mi?
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Değil mi?
Unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay bakalım arkadaşlar. Akşam görüşürüz. Lan kapatamadım. Bay bay arkadaşlar. Allah dur. Bay bay.